Mi?
Senin gizli camin mi var?
Evet.
Gizli camiye gittin.
Sonra da özel bir namaz kıldım.
Güzel bir namaz kıldın. Evet, sonra
Sonra da eve gel. Seninle konuşmaya gel.
namazdan sonra ne yaptın? Dua ettin mi?
Sonra dua ettim, evet. Yani benim Allah'ıma.
Hı. Tamam. Ne dedin?
Sonra
Duada ne dedin?
da amin dedim. Sonra eve geldim senin.
Ama ne diye dua ettin? Allah'tan ne istedin? Anneme, babama, tüm sevdiklerime.
Koru dedim.
Evet, başka? Bize
Sonra da başka bir şey yok.
sonra ne yaptın? Namazı kıldın, gizli camiden geldin.
Tamam. Bir de sana bir şey sormaya geldim. Bu kadar. İşte böyleydi.
Akşam eve geldik. Sonra benim camiye gidecek miyiz?
Bir şey diyeceğim biliyor musun? Ama benim gizli camim kapaklı.
Allah'ın camisine gidecek miyiz? Senin gizli camin de Allah'ın. Bütün camiler Allah'ın oğlum.
Bir şey diyeceğim ama benim camim kimsenin değil biliyor musun? Sadece benim.
Tek öyle olur mu oğlum?
Allah benim.
Allah seni yarattı.
Hayır, hayır benim camimin Allah'ı benim diyorum.
Olmaz. İmamı sen olursun anca.
Ha?
İmamı sen olursun. Sen buradaki cami var ya, buradaki camide bir tane imam var mesela.
Hayır.
Sen gördün ya onu. O bu caminin imamı. O bu caminin Allah'ı değil. O bu caminin imamı. Allah'ın kulu.
Hayır, ben hayır ben kendimin Allah'ı.
Allah onu
Benim kendi camimin Allah'ıyım. Unuttun mu?
ha, imam olacaksın yani sen. Allah'ın imamı olacaksın.
Hayır, Allah olacağım.
Allah olur mu? Allah olman için senin güneşi yaratman lazım. Hadi güneşi yarat bakalım. Hani? Demek ki sen Allah değilsin. Hadi yağmur yağdır. Hani yağmadı?
Bak, bak nasıl bir şeyler.
Ya ya. Hadi kar yağdır.
Bak, bak şimdi.
Hadi kar yağdır.
Hayır, sus bir.
Şimdi Allah olursan ya sen imamsın.
Bak şimdi ne yazdıracağım. Bekle bir. Hayır, hayır, şeyleri.
Allah olsaydın yağmur yağdırırdın.
Dur bir.
Heh.
Dur bir. Sihirli güçlerimi kullanacağım.
Göster bakalım sihirli.
Kar yağışı. Kar yağıyor gördün mü?
Tamam. Hani?
Kar yağıyor.
Hani?
Yağıyor. Kar topu yağıyor. Kar topu.
Yağmıyor işte, gördün mü? Ya.
Ya.
Bak mesela hadi yıldızları göster. Hadi bir yıldız yap bakalım. Göremiyorsun bak yıldızları, gördün mü?
Yıldızlar gitti senin yüzünden lan.
Aslında yıldızlar gitmiyor. Sen şimdi ben imamım, ben Allah'ım dersen yıldızlar gider. Ama sen ben Allah'ın kuluyum dersen daha güzel olur.
Hayır sus bir sus.
Mesela ben Allah'ın kuluyum.
Ya sus lan sus.
Öyle mi diyorsun?
Sus bir.
Bana sus lan mı diyorsun?
Evet çünkü o benim gizleyeceğim.
Vay be, tamam sen anlat.
Bak böyle bir şey yap.
Ben nereye gittim mesela bir de? Diyoruz. Ben mesela benim sihirlerim var. Bak şimdi nasıl yapıyorum sihirlerimi gör. Fokus gücü.
Ne olacak?
Bak fokus yağıyor. Gördün mü?
Fokus mu yağıyor?
Evet.
Hani?
Yağıyor. Havadan yağıyor işte.
<laughs> Gö Yok, sen yağdıramazsın.
Ben yağdırdım ben.
Her şeyi Allah yağdırır.
Ben de yağdırıyorum.
Sen yağdıramazsın.
Hayır, ben şakacıktan yağdırıyorum.
Sen şakacıktan yapabilirsin ancak.
Şakacıktan yapıyorum Ben şimdi nasıl yapıyorum?
Ama Allah'a daha çok dua edersen, bak Allah'a daha çok dua edersen
Görünmez yapıyorum bunları. Görünmez. Görünmez yaptım. Bak görünmez yağıyor.
Allah'a daha çok, bak kuşları gördün mü? Sen kuş uçurabilir misin? Bak Allah kuşları da uçuruyor. Kuşları da yarattı. Ya bize yemek yarattı.
Uçurmasın ya.
Ondan sonra
Bunları kim kullanıyor?
kedileri yarattı. Köpekleri yarattı.
Ama ne?
Kuşları yarattı.
Ama tek neyi yaratmadı biliyor musun?
Her şeyi Allah yarattı.
Ama neyi yaratmadı biliyor musun?
Senin babanı da Allah yarattı.
Hayır.
Ablanı da, seni de.
Hayır.
Hmm,
Ama onun yaratmadığı bir şey var.
yok.
Tam oturak.
Oturak.
Evet. <laughs> Eşya yani.
Ha, eşyaları da Allah, bak mesela bu ağaç ya. Bu ağacı Allah bize verdi. Sonra bu ağacı aldı marangoz. Marangoz bunu böyle böyle kesti, kesti, kesti.
Bak benim Allah'ım,
Sonra marangoz sandalye yaptı. Yine Allah verdi yani. Ağacı kim veriyor?
biliyor musun?
Ağacı kim veriyor? Allah veriyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bu demirleri ama benim Allah'ım yarattı.
Evet, hepsini Allah yarattı.
Benim Allah'ım da yarattı.
Tabii tabii, senin Allah'ın da yaratıyor tabii ki.
Her şeyi yaratıyor ikimizin Allah.
Tabii ki ikimizin Allah'ı da aynı çünkü.
Evet. Benim Allah'ım mesela şuradaki binaları yıkmıyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Sadece onları yaratıyor.
Tabii. Benim Allah'ım da yaratıyor.
Ama benim Allah'ım da bir de güneşi getiriyor.
Evet, tebrik ederim. İkimizin Allah'ı aynı demek ki. Seni tebrik ediyorum.
Evet, çak bakalım.
Çak. Oo, sen çok güçlüsün ya. Allah'a çok mu dua ettin sen ya?
<laughs> Evet.
Ondan güçlüsün demek ki sen.
Evet.
Çak bakayım. Oo. Oo, sen Allah'a bayağı bayağı teşekkür etmişsin.
<laughs> Evet, yemek yedim çünkü yemek.
Tabii. Peki yemeği yedikten sonra Allah'a dua ettin mi? Allah'ım ben yemeği yedim, beni çok güçlü yap.
Evet, bir daha yap böyle, bir daha yapayım.
Oo, sen çok dua etmişsin. Ben gördüm. Çok acıyor benim.
<laughs>
Yeter bu kadar. Bu kadar yeter. Ben çok yoruldum. Tamam, yeter bu kadar.
Tamam, 20'ye kadar yapayım. Olur mu?
Ne yap?
20'ye kadar.
Ha.
Oo!
<laughs>
Çok acıdı ya. Ya sen nasıl dua ediyorsun böyle ya?
Ama sen dua etmiyordun.
Ya unutmuşum. Ben camiye gideyim en iyisi. Tehlike geçse de oh ben gideyim namaz kılayım dua edeyim en iyisi. Sen çok dua etmişsin.
Evet. <laughs>
Benim de namaz kılıp dua etmem lazım. Namazı kılıp dua edersen. <laughs>